Evet arkadaşlar, motifleri birleştirdim. Şimdi bu eksik kalan kısmı çaprazlamasını böyle verev şeklinde 6-7 sıra kadar git gel yaparak bu meyli tamamlamamız gerekiyor. Şimdi buradan sık iğne yapacağım buraya kadar. Yavaş yavaş yükselterek trabzan öreceğim. Üzerine aldım. Sık iğne yaparak ilerliyoruz. Her bir deliğe ikişer, üçer sık iğne yaparak ilerleyelim. Üzerine aldım. Yine aynı yere sık iğne yaptım. Üçünü bir çekiyorum yani. Evet. Burayı da sık iğne yapayım. İki tane sık iğne yaptım. İki zincir çekerek artık bunun gibi file örmeye başlayacağız. İki zincir çektim. Şöyle uygun bir yere battım. Çünkü burası birleştirme sırası kalın duruyor. İki zincir çekerek uygun yerlere, tepe başlarına file yapmaya sonuna kadar devam edeceğiz. 2 zincir, trabzanların tepelerine tekrar trabzan yapacağım. 2 zincir çektim. Trabzan örüyorum. Sonuna kadar öreyim. Burada dönüşü de göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi sonuna geldim. 2 zincir çekiyorum. Sonuna yaklaştım. Şimdi buradaki üçlü boşluğa batıyorum. Trabzanımı ördüm. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip dönüyorum. Tekrardan üstüne örmeye devam edeceğim. 2 zincir çektim.
Burada devam ediyorum sonuna kadar. Şimdi bu arayı ben öreyim. Zaten aynı mantıkla öreceğim. Hep file örgüsü. Tekrar buradan sonuna geldiğimde burada kesişler yapacağım. Yani geri dönmelerimi keserken bu tarafta yapacağım. Burada hiç kesme yok. Evet, burada 3 tane kaldı. Bir tane daha öreyim. Burada kademe kademe, burası bir diyelim. Burası ikinci kademe. Şimdi bir zincirle dönüyorum. Şimdi burada içlerine sık iğne yaparak bir zincir çekeyim burada. Tekrar içine iki tane sık iğne, bir zincir, 1, 2. Burada da 1, 2, 3 kesmiş olacağız. Kademe kademe kesmiş olalım. Bir zincir çektim. Şuraya tepesine geldim, trabzanın tepesine. Burada 1, 1, 2, 3, 4, 5. Tekrardan kafes örerek sonuna kadar öreceğiz. Burada kesmelerimizi tamamlamış olduk. Şimdi şöyle göstereyim. Tamamını videoda örmek uzun sürebilir. Ben şöyle mantığını anlatayım tekrardan. Bu yarım kalan yerin verev olması için, V yaka olması için burada bir eksikliği var. Onu örmeye çalışıyoruz yani. Onu göstermeye çalışıyorum. Şimdi bu ikinci motifin yarısından sık iğne yaparak geldim. Gittim. Kese kese burada 5-6 sırayı tamamlamaya çalışacağım. Daha sonra da arka ve önü omuzlardan dikiyoruz. Şöyle göstereyim. Burası ön, arka parça, ön parça, omuzlardan diktim. Bunu tığla da yapabilirsiniz, iğneyle de yapabilirsiniz. Ben tığla birleştirdim. İkişer zincir çekip diğer omuzun birleştirmesini beraber yapacağız. Ama ben yaptığım yeri de anlatmak istiyorum. Tığla birleştirdim omuzu. Motifin nereye denk gelmişse oraya kadar zaten arka oldukça geniş. Salaş, kollar dökümlü bir hırka olacak. Arka ve önü birleştirdim. Yanlardan iki parçayı birleştirdim. Bir kol oyuntusu yok. Dümdüz olduğu için böyle İkinci motifin yarısına kadar. Böyle bir motif, şöyle bir motif, böyle bir yarım motif. Burada da ufak bir kol parçası yapacağım. Yine bu kumaştan. O yüzden burayı bitirmiyorum. Öyle düşünüyorum. İnşallah yakışır. Şimdi ben de tasarlayarak ilerlediğim için bir ezbere bir model yok. Herhangi birine bakarak yaptığım bir model de yok. Ben de doğaçlama tasarlayarak yaptığım için kademe kademe ilerliyorum. Bakarsınız kollarını beğenmezsem bu şekilde de kalabilir. Şimdilik bir kol, hafif küçük bir düşük kol da düşünüyorum. Şimdi burası omuz kısmı. Kol tarafından burası giydiğimiz yakası, boynumuza gelen kısım. Burası kol başladığımız yer. Kolun ucundan şöyle ipi bağladım. Şimdi bir tane daha aynı yere sıkılaştırsın, sağlam olsun diye iki kere sık iğne yapmış oldum yani. İki zincirle aralara sık iğne yapıyorum. İpi de içinde yürüteceğim. 1, 2 zincir. Bulduğumuz filelere, yani boşluklara, bu karelerin içine sık iğne yaparak sonuna kadar birleştirelim, örelim. Şimdi kol yapımını göstereceğim. Ben bir tanesini yaptım, göstereyim. Şöyle şu incelikte bir kumaş kestim. Yaklaşık eni 14, pardon, eni 42, boyu 14 santim kestim. Ucunu ben şöyle 2 santimden içine kıvırdım içine. Yani bunun uzunluğunu, kısalığını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Yani ben kısa yaptım. Daha uzun da yapabilirsiniz. Sık iğnesini yapmaya başladık. Devam ediyoruz. Sık iğnesini tamamladım. Şimdi üzerine filesine başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Üzerine aldım. Aynı motiflerde yaptığımız gibi, ördüğümüz gibi 5 sırayı yapacağız. Aralarda 2 zincir çekiyorum. Trabzanı örüyorum.
Bu şekilde 5 sırayı tamamlayayım. Şimdi bunu bedene, kola birleştireceğiz. Şu şekilde açıyorum kolu. Altı ve omuzu, üst kısmı. Bunun da dikişini alta gelecek şekilde şu şekilde açıyorum. Altı burası. Altını kola gelecek şekilde burayı şöyle bir kere bir iğneleyeyim. Başlama yerim burası olacak. Kolun üst kısmı burası. Burayı da omuz birleşmesine aynı dikişteki gibi aynı dikişe dikişe denk getiririz. Aynı onun gibi kolun çizgisini bunu da buraya iğneliyorum. Kaymasın diye. Şimdi birleştirmeye başlayacağız. İlk önce başlama zincirini çekiyorum. Şimdi en alttayım böyle. En alttan sık iğneyle bir tanesine iliştirdim. Fark etmez sağ sol hangi tarafı isterseniz. Şimdi hiç zincir çekmeden hemen karşısındaki boşluktan, karelerin içinden boşluklardan ilerliyorum. Bir sağdan bir soldan zincir işi yaparak buradan iğneyi çıkartayım. Şöyle anlaşılsın. Bir bedenden bir koldan aynı motifleri nasıl birleştirdiysem bunu da öyle yapıyorum. Bir bedenden bir koldan ara ara bakalım doğru ilerliyor muyuz? Gayet uyumlu devam ediyor. Bu en altına yine bunun gibi 5 sıra daha fazladan öreceğim. Motiflerden hariç 5 sıra daha böyle file öreceğim. Komple hepsine birden gideceğim, git gel yaparak. Sade alt kısmına biraz daha uzun olması için. Daha sonra komple kenarını birer sıra sık iğne yaparak bitirmiş olacağım. Köşeden yine sade file yapacağım. Bu iplerini komple sonra temizleyebilirsiniz. İçinden çekebilirsiniz. Yahut da örerken içinde yürüterek kapatabilirsiniz de.
Tekrar yine 3, 4, 5 zincirle file yapıyoruz. Ben 5 sıra yapacağım. Sizler daha uzatabilirsiniz istediğiniz kadar. Şöyle 5 sırayı ördüm. Hepsini boydan boya. Motiften hariç 5 sıra. Tabii ki bunu istediğiniz kadar dediğim gibi uzatabilirsiniz. Kenarlarını da üzerine alarak aralarına ikişer tane sık iğne yaptım. Her birinin arasına 2 tane sık iğne ördüm. Ama üzerine alarak yaptığım sık iğne. Bütün her tarafını, dört bir tarafını döndüm. Şöyle çekeyim, alttakiler görünsün. Üzerine aldım. İçine batıyorum. Üçünü birden çekiyorum. Üzerine aldım. Trabzan örecekmiş gibi üçünü birden çekip sık iğne yapıyorum. Tamamını bu şekilde ördüm. Elimi gayet rahat bırakıyorum. Çok sıkmıyorum. Üzerine aldım. Bu şekilde bitirdim. Kollarda zaten dikişli olduğu için hiç örmeye gerek yok orayı. Sadece önler, arka, yan her tarafın kenarını temizlemiş olduk. Bu şekilde bitiriyoruz. Kenarını sık iğnesini yapmadan, yani bu temizleme işini yapmadan önce bir prova yapıp giymenizi öneririm. Yakası eğer böyle çok istediğiniz gibi değilse, yani açıksa, işte düşük geliyorsa bu boynu, arada bir, iki değil de birer tane sık iğne yaparak toparlayabilirsiniz. Ben hiç yapmadım. Sadece şu köşelerde, köşeden yakaya geçiş yerde bir tane yapıp atladım sadece. O da yuvarlak dönüş, güzel dönüş olsun, dimdik olmasın diye yaptım. Sizler dediğim gibi eğer biraz böyle omzuma, boynuma tutsun, tam otursun diyorsanız buralarda iki yerine ara ara bir tane sık iğne yaparak biraz daha sıkılaşmış olur. Daha da böyle boynunuza oturmuş olur.